Kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum çünkü gerçekten beni derinden etkiledi. Özün kabuktan ne kadar çok daha fazla önemli olduğunu anlatıyor aslında. Bugün duyduğum hadis. <clears throat> Hazreti Peygamber'e sahabeler bir e, kadından bahsetmişler. Mekke yakınlarında bir köyde yaşadığını söylemişler ve demişler ki, Ya Resulallah, Müslüman olduğundan beri her gün ömrü boyunca oruç tutuyor ve gecelerini sürekli nafile ibadetle geçiriyor. Fakat bir huyu var. Herkesi azarlıyor, kalp kırıyor. Hiç beklemeden şöyle cevap vermiş, o cehennemliktir diye. Gerçekten duymuşsunuzdur belki, mutlaka sosyal medyada da rastlamış olabilirsiniz ama gerçekten çok etkileyici, çok önemli. Özellikle günümüzde kıymet harbiyesi çok çok fazla olan bir hadis, bir e, rivayet bu. Sağlam olduğuna da e, dair Tirmizi'de mesela bu hadis geçmekte. Yani İslam'ın aslında ne kadar naif, ne kadar nazik, insan ilişkilerine ne kadar çok fazla önem veren, güzel ahlak dini olduğunu çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor. Düşünsenize, yani ömrü boyunca bu şekilde yaşayan biri ama kalp kırdığı için, ama çatık kaşlı olduğu için, ama sürekli insanları azarladığı için bakın ibadetinin hiçbir ehemmiyeti olmayabiliyor. Bu oldukça düşündürücü. Ee, içtimai hayatta bu sıkça karşımıza çıkan bir durum. Her gün rastlıyoruz. Kavgalar, cinayetler, trafikte oluşan kötü durumlar, insanların birbirini dinlememesi. Keşke bunu hepimiz duyup düşünsek, hayatımıza tatbik edebilsek diyorum. Kalın, selam.